Bugün bit pazarında canlı yayın biraz kısa sürdü ama çok güzel şeyler aldım. O yüzden bu videoda da aldığım şeyleri sizlere göstermek istedim. Hemen gösteriyorum. Şimdi ilk önce şu kalemden başlamak istiyorum. Bu çok güzel bir kalem. Gördüğünüz gibi özel tasarım, büyük ihtimal biri adına yapılmış. Tamamen sedef işleme, muhteşem bir kalem. Yani bunu büyük ihtimal kendim kullanırım, satmam. Buna 20 euro para verdim ama şöyle göstereyim, yanıyor kalem. Sonra ikinci olarak böyle bir kamera aldım. Bu çok güzel bir eski bir kamera. Şöyle tek elle açabilir miyim? Açarım tabii ki. Şöyle 35 mm f2.8, çok kompakt, efsane bir kamera. Buna sadece 10 euro verdim. Bunun market fiyatı 200 euro ile 150 euro arası değişiyor. Büyük ihtimal biz bunu 175-180 euroya satarız gibi duruyor. Sonra burada bir kalem var. Bakın. West Almanya 1993, şöyle göstereyim. Kalem çok güzel bir kalem. Kağıdı hala üstünde duruyor. Bakın. 1993'te alınmış, ödenmiş. Buradan altın kaplama, muhteşem bir kalem. Yine. Şöyle üstünde markanın imzası vesairesi de var. İki parça da pul aldım. Bunlar şöyle iki penny, two penny'ler. Üstünde katalog fiyatları yazıyor. Yani katalog fiyatına satılmaz hiçbir zaman pul. Bu büyük ihtimal 15 euroya vesaire satılır. Bu da 5-6 euroya satılır. Bu ikisine de 5 euro verdim. Bu da Hitler'in 41. doğum günü için basılmış pullardan blok halinde. Bu da yaklaşık 30 euroya vesaire satılacak. Yani güzel bir pazar oldu. Özellikle şu kalem, yani kendim kullanmalık, çok güzel oldu. Kamera vesaire de bunlardan da yaklaşık bir 300-350 euro para yapacağız gibi duruyor. Yani bugün de pazardan güzel şeyler aldık. Özellikle kendim kullanacağım kalem bence pazarın en güzel eşyalarından bir tanesiydi.